Her Deadlock karakteri için bir tüyo. Abrams'ın ultisi yükselip hedef aldığı yere fırladıktan sonra rakipleri sersemletmesini sağlıyor. Bunu 45 derecelik bir açıyla attığı için Abrams ile ne kadar yüksekteyseniz bir o kadar uzağa uçabilirsiniz. Bebop çektiği oyuncuyu nereye bırakacağını o yöne doğru bakarak ayarlayabilir. Bunu kullanarak rakibi kolaylıkla kule altına fırlatabilirsiniz. Dynamo'nun ikinci yeteneği kendisini kısa bir mesafe ileri ışınlamasını sağlıyor. Dynamo ikinci yeteneğini orta tuşla kullanırsa etrafındaki takım arkadaşlarını da kendisiyle beraber götürüyor. Takım arkadaşlarınızı sıkıntılı durumlardan kurtarmak için birebir. Grey Talon'la ikinci yeteneğinizi hızlıca kullanıp iptal ederek kısa bir ivme elde edebilirsiniz. Özellikle karşı takımdan kaçarken basıp havada asılı kalmak yerine bu şekilde kullanmak çoğu durumda daha faydalı. Haze'in birinci yeteneğiyle uyguladığı uyutma rakip hasar aldığında bozuluyor. Dolayısıyla rakibi uyandırmadan önce takıma haber vermek veya rakibi tek bir mermi yerine uzun yumruk atarak uyandırmak daha fazla hasar vermenize yardımcı olacaktır. Infernus'un üçüncü yeteneği rakibi yakmaya başladıktan sonra her düz vuruşu ve yeteneği pasifini sıfırdan tekrar başlatacak. Dolayısıyla o koridorda bir rakibi yaktıktan sonra ona uzaktan sadece tek bir mermi tutturarak tekrar tekrar yanmasını sağlayabilirsiniz. Ivy'nin ultisini takım arkadaşınızı Urn'ün bir ucundan diğer ucuna kolaylıkla taşımak için kullanabilirsiniz. Hatta bir adım ileri gidip Seven ve Dynamo gibi karakterlerin ultileriyle de kombolayabilirsiniz. Kelvin'in buzdan yolu da aynı şekilde takım arkadaşınızın Urn'ü hızlı ve güvenli bir şekilde öbür tarafa ulaştırmasına yardımcı olabilir. Lady Geist'ın ultisi yakındaki bir rakibiyle kendi canının yüzdesini değiştiriyor. Yani kaybettiğiniz bir savaşta canınız çok azken canı full bir rakibi kendi konumunuza düşürüp kendi canınızı doldurabilirsiniz. Bunu dikkatsiz rakiplere karşı önce bilerek kaybederek de kullanabilirsiniz. Lash'in ultisinin menzili bir koni şeklinde olduğu için menzilinin tamamını görüp daha rahat kullanabilmek için olabildiğince yüksekten atmakta fayda var. Yatay düzlemde menzili kısıtlı olsa da yükseklik olarak menzilinin bir sınırı yok. McGuinness'in ikinci yeteneği kendine ve takım arkadaşlarına can ve saldırı hızı sağlıyor. Bu yetenek aynı zamanda taretlerin de saldırı hızını arttırdığı için taretlerinizi birbirine yakın koyup bu iki yetenekle çok güçlü bir çember oluşturabilirsiniz. Moan Krill yere gömüldüğünde ve rakibe ulti attığında silahını ve yeteneklerinin çoğunu kullanamasa da ilk yeteneğini her zaman kullanabilir. Ekstra hasar ve can çalma için sık sık kullanmayı unutmayın. Paradox'un ikinci yeteneği rakiplerin mermilerini durduran bir duvar açar ancak bu mermileri tamamen durdurmaz. Sadece zamanı mermiler için dondurur. Dolayısıyla duvar kapandıktan sonra mermiler kaldığı yerden devam edecektir. Rakip size ateş ederken duvara güvenip önünde çok uzun süre kalmamaya dikkat edin. Pocket önce pelerini fırlatıp ona ışınlanmasını sağlayan ikinci yeteneğini, sonra ise çantaya dönüşüp patlamasını sağlayan üçüncü yeteneğini kullanırsa, istediği zaman ikinci yeteneği tekrar kullandığında çantası ışınlandığı yerde patlayacaktır. Seven ulti attığında Unstoppable eşyasını kullanabilir. Bu Seven'ın ultisini bozmak isteyen rakipleri çok basit bir şekilde engelleyecek ve ultinizi daha efektif kullanmanıza yardımcı olacaktır. Shiv sağ tıkla ateş ederse 6 yerine 12 mermi sıkar ve haliyle yakından çok daha fazla hasar çıkartır. Ancak bu 2 mermi harcar ve Shiv'i bir miktar geri ittirir. Vindicta da Grey Talon gibi uçma yeteneğini kullanıp iptal ederek hızlıca ivme kazanabilir. Aynı zamanda eğer sniper'ı yani ultisiyle bir kill alırsa bu ona normalde olduğundan çok daha fazla soul kazandıracaktır.
Whiskas'ın sümükten yumruğunu kendiniz de bir yerlerden fırlatmak için kullanabilirsiniz. Uzmanlaşıldığında hareket kabiliyetinizi çok fazla arttıran bir özellik olduğunu söyleyebilirim. Warden'ın 3 yeteneği rakibe bir kafes bağlayıp bir süre sonra ise kafesin içinde sabitlenmesini sağlıyor. Ancak rakipler bu yetenek atıldıktan sonra belli bir mesafe uzaklaşarak kafesten kurtulabiliyor. O yüzden 3. yeteneğini kullanmadan önce rakibin staminasını azaltan bir yeteneğini kullanmak ve staminalarını harcamalarını beklemek mantıklı bir seçim olabilir. Wraith'in rakibe kart fırlatıp hasar verdiği ilk yeteneği nereye bakarsanız kartı oraya fırlatacaktır. Ancak eğer fırlattıktan sonra bir rakibin üstüne gelip 1'e basarsanız o rakibe güdümlü olarak gider. Dolayısıyla kartınızı kaçırdıktan sonra bile 1'e basıp rakibi hedef almayı unutmayın. Yamato'nun sağ tıkı normalden farklı olarak rakiplere alan hasarı veren bir bomba atıyor. Bu başlı başına güzel bir özellik ancak bir yerine 3 mermi harcadığı için birebir durumlarda sol tıkınızdan çok da farkı kalmıyor. Bunu avantajınıza kullanmak için şarjörünüzde bir mermi kaldığında sağ tıklarsanız Yamato yine aynı hasarı verecek ancak 3 mermisi olmadığı için sadece bir mermi harcayacaktır.